Şehrin yorucu ve gürültücü kalabalığından uzaklaştıkça Defne'nin içi huzurla doluyordu. Hareket edeli yarım saat kadar olmuştu. Defne her zamanki gibi arabanın arka koltuğunda oturuyor, emniyet kemerini takmayı asla ihmal etmiyordu. Annesi ve babasından öyle görmüştü. Anne ve babası ona her zaman önce güvenlik derlerdi. Defne camdan dışarı bakıyor, ağaçların hızlı hızlı akışını izliyordu. Birden babasının ani freniyle irkildi. Biraz da korktu açıkçası. Ama babası telaş etmeyin, her şey yolunda dedi. Yavaşça arabadan indi. İner inmez, iner inmez de Defne'ye seslendi. Defne gel bak, burada ne var diyordu. Defne de arabadan indi. Babası elinde küçük bir kaplumbağa tutmuyor mu? O anda anladı babasının neden aniden durduğunu. Hayvanlara saygılı olmak gerektiğini, onların da insanlar gibi yaşam hakları olduğunu bildiğinden babasına teşekkür eden gözlerle baktı. Kaplumbağayı tutarak yolun karşı tarafına bıraktılar.